Hoş geldin Bengü.
Hoş bulduk hocam.
Ee, Eskişehir'den vajinismus tedavisi için gelmiştin. Ee, altı yıllık birlikteliğin vardı. Ee, altı yıldır vajinismus olduğunu biliyordun ama hiç tedaviye başvurmamışsın. Ee, ilk defa buraya geldin. İki seansta vajinismusu yendin. Ee, şimdi o zaman altı yıl öncesinden başlayalım. altı yıl önce ilişkiyi başaramadın ve karşına böyle bir hastalık çıktı. Ee, nasıl tepki verdin? Eşin nasıl tepki verdi?
İlk başta açıkçası hani e, anlamlandıramadık neden olduğunu.
Hı hı.
E, vajinismus olduğumu da anlamadım.
Hı hı.
E, ardından hani birden fazla kez denediğimizde e, olmayınca anladığımda hani internetten neden olmadığını araştırmaya başladım ve karşıma
Olmayınca. O zaman vajinismusu duymamıştın.
yok, hayır duymamıştım.
Hı.
E, böyle bir e, kavramla karşılaştım açıkçası. Ardından e, tabii şöyle şeyler de oldu. Hani problem de bende mi? Hani kadınsal bir rahatsızlığım mı var, hastalığım mı var?
Hı hı.
E, fizik, evet fiziksel bir problemim mi var diye düşünmeye başladım.
Fiziksel bir şey mi olabilir diye düşündüm. Hı hı.
Çünkü internette okuduğum o makalelerde de bunun hem fiziksel olabileceğini hem de psikolojik olabileceğini yazmışlardı.
Hı hı.
Ama bununla ilgili herhangi bir, bir adım açıkçası atmadım.
Kadın doğuma gitmedin.
Yani gitmedim. Sadece ultrason muayenesine gittim.
Yok, hani fiziksel bir şey var mı diye alttan muayene olayım hiç demedin.
Hiç olmadım.
Hı hı.
Çünkü e, belli bir süre sonra bu bende korkuya yol açtı ve e, isteksizliğe de yol açmaya başladı.
Hı hı. Hı.
E, sonra da işte tedavi olmaya karar <laughs> verdim ve buraya geldim.
İyi ki de vermişsin.
Evet,
E, zaten seanslarımız çok başarılı geçti.
hı hı,
Bugün de e, başardığın müjdesini verdin.
evet,
Normal jinekolojik muayeneye olabildin.
hı
E, bitirdin. Şimdi sen e, bu videolarla mı buldun burayı? Ya da işte yazılarla mı buldun? E, çünkü hastalar genelde bu şekilde bize ulaşıyor.
hı,
Kimseyle paylaşamadıkları bir sıkıntı. Yani dışarıdan bir referans alma şansın yok.
evet.
Sadece internette gördüğün e, kadarıyla biliyorsun, hastalığı biliyorsun, tedaviyi biliyorsun. E, şimdi hastalara bir mesaj vermeni istiyorum.
Yani şöyle ben buldum. Ee, Birden fazla e, makaleye baktıktan sonra ve Ankara'daki doktorları da araştırdıktan sonra hani sizin internet sitenizi gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Oradan da akademik C V'nize bakmıştım ben. Sonra oradan YouTube videolarına baktım.
Hı hı. Hı hı.
Derken e, buraya gelme kararı aldım. Çünkü birden fazla zaten doktor vardı ve ilk defa size geldim.
Tabii, tabii.
Hani ben geldiğim için mutluyum. Herhangi bir problem yaşamadım. Bir de e, hani siz çok sıcakkanlısınız. Yani bir problem falan olduğunda hani yaklaşımlarınız falan da çok güzel.
Hı hı.
O yüzden hani <laughs> bence geciktirmeden gitsinler.
E, Sen e, C V'ye, akademik C V'ye bakan tek hastasın herhalde. <laughs> Genelde evet, e, hastaların bulma şekli, hani ne yazık ki dediğim gibi referanslı olma şansın yok.
Olabilir.
Bunu çünkü kimseyle paylaşmıyorsun.
Hı hı.
Eşin biliyor, sen biliyorsun. Belki çok yakında bir arkadaşına anlatıyorsun. Ama çoğu hasta hiç kimseye anlatmıyor ve sadece interneti gördüğü kadarıyla seçiyor. Orada da kim görünüyorsa aslında onu buluyorlar. Burada önemli olan tecrübe diye düşünüyorum. Çünkü benzer tedaviler belki ama onu uygulayış şekli, hastaya yaklaşım çok önemli burada. Belki iki seansta bitirmeni sağlayan da bu olmuştur. O zaman hastalara ertelemeyin diyelim.
Evet, kesinlikle.
Böyle evet, iki seansta, bir seansta, üç seansta bitebilecek bir hasta için yıllar harcanmasın.
Evet, bence de.
Değil mi? Evet, teşekkür ederim Bengü.
Ben teşekkür ederim.